Bir senedir çocuğumuz gidiyor ve çok memnunuz.
İki seneden beri geliyor, seneye de gelecek inşallah.
Çocuğumuzu emanet edebileceğimiz bir yer olduğu için çok memnunuz.
üç altı yaş arası çocukları eğitimle buluşturan Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezleri için başvurular başladı.
Çocuklarımızın okul öncesi eğitimi aldıklarında hayata nasıl bir güçle başladıklarını hemen hemen her anne baba gözlemleyebilir.
Ben normalde çocuklarımı hiç kimseye güvenmem ama Yuvam İstanbul'da hiç gözüm arkada kalmadı. O kadar güzel ekip ki Allah razı olsun.
Gerçekten çocuklarımızı kapılarda karşılıyorlar. Yani çok güzel. Eğitiminden memnunuz, öğretmenlerimizden çok memnunuz. Yani hijyeninden çok memnunuz, her şeyinden memnunuz.
Mesela düşünüyorum İstanbul'da bir deprem olsa, hani sonuçta beklediğimiz bir şey. Benim aklım herhalde hiç kızımda kalmaz. Çünkü ortam gördüğünüz gibi.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezlerinde iki bin elli beş çocuk mezun oldu ve ilkokula geçiş yaptı. Şimdi de yeni dönemde kaydı yapılacak çocukları ağırlamak için gün sayıyor. Eşiniz çalışıyor mu?
Çalışıyor. Eşim çalıştığı için çocuğumuzu bir yere bırakmak zorunda kalıyorduk. Şimdi yuvaya getiriyoruz.
Siz çalışan bir anne misiniz?
Evet, çalışan bir anneyim. Ben çalışamam çocuğun buraya gelmesi. Allah razı olsun, çoğalmasını istiyoruz.
Buraya emanet edince içimiz rahat şekilde çalışabiliyoruz.
Zaten ben Yuvam İstanbul'a verdikten sonra çalışmayı düşündüm.
Çalışan bir anne olarak özellikle çok memnunum. Özel bir anaokuluna gittim. Benden yüz bin lira istediler. Biz nasıl gönderebiliriz ki? Hani kısıtlı bütçedeyiz. Bize burası çok uygun açıkçası.
Normal özel kreşlere versen fiyatlar çok uçuk, pahalı.
Fiyat karşılaştırmasına hiç yapılmaz bile. Çok büyük uçurum var arada.
Üçte bir fiyatı neredeyse. Belki daha da ucuz. Bütçemize çok uygun.
Yeni dönem kayıtları ise yirmi iki Temmuz'a kadar yuvamız nokta i b b nokta İstanbul adresinden alınıyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.